bin dört yüzlü yılların başı Osmanlı Devleti Yıldırım Bayezid önderliğinde hızla büyüyordu. Anadolu'daki beylikler birer birer Osmanlı'ya katılmış, İstanbul kuşatılmış, Balkanlara egemenlik kurulmuştu. Aynı yıllarda doğuda büyük imparatorluk yükseliyordu. Timur, Orta Asya'dan Hindistan'a kadar hükmeden Timur İmparatorluğu Osmanlı'nın Anadolu'daki yayılmasından rahatsızdı. Bayezid ile Timur arasında gerilim artıyor. Timur, Osmanlı'ya katılan Anadolu beyliklerini kışkırtıyor, Bayezid ise bu tehdide karşı hazırlanıyordu. İki hükümdarın arası mektuplarla iyice gerildi. Sözler savaşa döndü ve sonunda bin dört yüz ikide iki büyük ordu Ankara'nın Çubuk Ovası'nda karşı karşıya geldi. Savaş şiddetliydi. Bazı Anadolu beyliği askerleri Timur'un tarafına geçti. Osmanlı ordusu çözüldü. Yıldırım Bayezid ise esir düştü. Büyük bir sultan zincire vuruldu. Osmanlı tam on bir yıl sürecek olan Bayezid'in oğulları arasında taht kavgası başladı. Tam anlamıyla bir fetret devri başladı. Bu yıllarda Anadolu'da beylikler yeniden bağımsız oldu. Osmanlı'nın birliği parçalandı. Ankara Savaşı yalnızca bir meydan savaşı değil, bir imparatorluğun sınandığı, yeniden yoğrulduğu büyük bir dönüm noktasıydı.